Kral Şakir serisinden Muhteşem Dedektifler adlı kitabımızı okuyacağız. Evet, ilk bölümümüzün adı neymiş bakalım. Kurt Adam Şakir. Bu ailenin üyesi olmaktan çok mutlu olduğumu hepiniz biliyorsunuz sanırım. Bu yaşıma kadar hiç başka biri olmaya özenmedim. Sadece kendimi daha fazla geliştirmek için çaba harcadım. En çok da bilgisayar oyunlarında geliştiğimi söylüyorsunuz. Duyuyorum, haklısınız da. Ama son zamanlarda kitap okuyor ve farklı faaliyetlere de katılıyorum. Heykel kursuna başladım mesela. Bu çabalarımı da görmezlikten gelmeyin arkadaşlar. Sonuçta önemli olan sahip olduklarımızın değerini bilmek ve mutlu olmak. Bizim aileyle başka türlüsü de mümkün değil zaten. Mutlu ve neşeli yaşamaya tüm gücümüzle devam ediyoruz. Okulun açık olduğu dönemde dersler, ödevler, sınavlar derken eğlenceye daha az zaman kalıyor. Biz de teneffüsleri olabildiğince keyifli geçirmeye çalışıyoruz. Bugün de yine teneffüste kovalamacı oynuyorduk. Sizler de bilirsiniz, 10 dakikada en çabuk bu oynanır. Canan hızlı koşamadığı için hep yakalanır. Ben daha iyi koştuğum için genellikle kazanırım. Neyse, biz konumuza dönelim. Bu sefer de oyunda biz öndeydik. Ebe Kurt Levent olmuştu. Canan artık oyundan sıkıldığı için onu üzerine çekmeye çalıştı ama o hava yapmak için beni kovalamayı tercih etti. Ben önde, o arkada koşarken birden ders zili çaldı. Ben de durdum. Kurt Levent benim kadar hızlı duramadı ve gelip üzerime düştü. O arada ağzı da açıktı herhalde, dişleri koluma geçiverdi. Kurt Levent istemedi. Ben istemedim ama nasıl olduysa ısırıldım sonuçta. Bütün çocuklar teneffüs zili çalınca oley diye sevinir. Bizim Canan ders zili çalınca seviniyor gerçekten. İlginç bir kız. O önde, biz arkada derse girdik. Kolum biraz acımaya başlamıştı. Kurt Levent benden özür dilediği için çok da üzerine gidemedim çocuğun. Üzülmesin diye acımı içime, pardon koluma gömdüm. Gece herhalde üstüm açık kaldı. Sanki bir ormandaydım. Soğuktan bütün tüylerim dimdik olmuştu. Ama duruşlarını hiç beğenmedim. Rüyamın ortasında anneme çocuk jölesi aldırıp bütün tüylerime sürmeyi planladım. Hafif dalgalı olsalar bence daha yakışıklı görünürdüm. Ben tipimle uğraşırken bütün orman kurt ulumalarıyla inliyordu. Neyse ki sabah oldu da korkunç rüyadan kurtuldum. Ama sadece bir kısmından kurtulabilmiştim. Aynaya baktığımda dişlerimin sivrileştiğini gördüm. Kapüşonumun altından yanağımda favorilerim görünüyordu.
Evden çıktık, okula gidiyoruz. Dükkanlara yaklaşırken toplanmış bir kalabalık gördük. Herkes bir ağızdan konuşuyordu. Necati abinin de dikkati dağılmıştı. Hazır midesinin aklı üzerindeki etkisi devre dışı kalmışken fırsatı kaçırmadık ve ne olup bittiğini anlamak için kalabalığa yaklaştık. Kasabın ve manavın dükkanları tamamen dağılmıştı. Tezgahlar ve yiyecekler yerlerdeydi. Bir kısmı yenmiş, bir kısmı ısırılıp bırakılmıştı. Yaratılan hasarın büyüklüğü birden fazla kişinin olaya karıştığına işaret ediyordu. Yorumuma dikkatinizi çekerim. Olaya sıradan bir mahalleli gibi değil, çok deneyimli bir dedektif gibi yaklaşıyorum. Bu aileden gelen genetik bir özellik sanırım. Peşinden çok değerli ikinci yorumumu patlattım. Kamera kayıtlarına bakmamız lazım dedim. Bu yorumum büyük takdir topladı. Büyüklerin övgü dolu sözlerini bir elim göğsümde yürürken başımı eğip selam vererek kabul ettim. Çok olgun bir çocuk olduğum o kadar net ki kimse tersini iddia edemez diyordum. Necati abi yine keyfimi kaçırdı. Kameralara oynuyormuş. Çok kötü bir espri. Ben Necati abiye kırılmakla oyalanırken esas büyük darbe babamdan geldi. İki kafadar yıllardır muhteşem dedektifler olduklarını iddia ederler. Zaten bu özellik ailemizde genetik diyerek onların hakkını teslim etmiştim. Ama artık yaşları ilerledi. Daha sakin işlerle oyalanıp gençlere yer açmaları gerekir. Öyle olmadı tabii. Babam göreve hazırız, muhteşem dedektifler iş başında dedi ve üzerlerine yıllardır sakladıkları eski püskü pardösüleri giyip dedektifliğe başladılar. Ben ne olacağım? Bu kesinlikle haksızlık. Tesis yok, altyapı yok. Bu ülkede genç yeteneklerin yolu nasıl açılacak? İç sesimde konuşmaya devam ederken bizimkiler çoktan kameralara doğru gitmeye başladılar. Bari fikrimi yalnız bırakmayayım diyerek ben de peşlerine takıldım. Kamera kayıtlarında ortalığı dağıtan tek bir kişi vardı. İlk teorimden vazgeçmemem gerekiyordu. Bütün hasarı oluşturmayı tek başına başarmıştı bu arkadaş ama normal biri değildi. Bu bir kurt adamdı. Kalabalıktan kurt adam nidaları yankılandı ve kurt tam gibi garip bir sese dönüştü. Babamla Necati abi hemen bu şarkıya tutulup ateş dansına benzeyen hareketlerle dans etmeye başladılar. Kasap babamlardan dükkanını bu hale getiren o kurt adamı bulmalarını istedi. Karşılığında çok güzel bir biftek pişirecekmiş. Ücret konusunda anlaşmaları çok kolay oldu tabii. Necati abi bif lafını duyduğu anda işi kabul edip çalışmaya başlamıştı bile.
Bizim emektar köpek balığı arabamızı garajdan çıkarıp orayı dedektiflik ofisi haline getirdiler. Ofis yaptılar dediysem bir düzen kurduklarını sanmayın sakın. Her yerde iplere asılmış evraklar, yerlere saçılmış kitaplar, eski gazeteler, tabii ki yemek artıkları, dedektiflik filmlerinin afişleri, boy boy büyüteçler, aklınıza ne gelirse hepsi etrafa saçılmıştı. Babam ve Necati abi ise üstlerinde bol pardösüleri ve ellerindeki büyüteçlerle eski kitapları inceliyorlardı. Bu saçma düzen içinde bulabildikleri tek şey eski kitap sayfalarındaki yemek lekeleriydi doğal olarak. Bu buluşun konuyu aydınlatmalarına yardımı olamazdı ama zararı olabilirdi. Yemek lekesi Necati abinin aklına yeme eylemini getirdiği için anında karnı acıktı. Babam işin daha önemli olduğunu, önce onu halletmeleri gerektiğini söylese de bu Necati abiyi durduramadı. Necati abi midesini de eğitmiş. Midesi resmen ayrı bir birey gibi konuşabiliyor. Karnına doğru bakıp "Midem canım acıktık değil mi? Biraz bekleyebilir miyiz ne dersin?" diye sordu. Yakınımızda şimşek çakmış gibi bir patırtı koptu. Resmen mide "Bekleyemem ben" diye bize fırça attı. Canan bizimkilerin tek başlarına bu işi halledemeyeceklerini tahmin ettiğinden faydalı olabilecek kitaplar getirip bırakmıştı. Babam can havliyle onlardan birini alıp acele acele karıştırdı. İlk bulduğu çözümü de hemen uygulamaya başladı. Dükkanları dağıtan kurt adamı tuzak kurarak yakalayacaktı. Necati abi ise tamamen midesinin etki alanına girmişti. Döner dürüm diye sayıklıyordu. Sanki elindeymiş gibi hayali bir dürümü dişleyip boş ağzını oynatarak sürekli yutkunuyordu. Yani dedektiflerden biri tamamen iptal olmuştu. En azından olayı çözmek için hala yarı yarıya bir şansımız vardı. Bizim mahallede her şey satılır. Hiçbir şeyin eksikliğini hissetmezsiniz. Adeta büyük bir alışveriş merkezi gibidir. Dönercileri es geçip ağ malzemeleri satan dükkana gitmemiz biraz zor oldu. Necati abi bir süre kaldırımda sürükledik ama hedefimize varmayı başardık. Kaç çeşit kapan varsa hepsinden aldık. İşi şansa bırakmak istemiyoruz. Biz babama yardım edip kapanları gizli köşelere yerleştirirken Necati abi nasıl becerdiyse koyduklarımızın hepsine yakalamayı başardı. Bu bizim çok iyi kapan kurduğumuz anlamına mı geliyordu, yoksa Necati abi açlığın etkisiyle zekasını mı kaybetmişti, emin değilim. İşimiz bitince eve döndük. Annem de olayları öğrenmişti. Merak içinde bizi bekliyordu. Hem gururlu hem meraklı olduğu her halinden belliydi. Çünkü bütün gün mahalledeki arkadaşlarına kocasının üstlendiği dedektiflik işi sayesinde hava atmıştı. Bir de kurt adam yakalanırsa annemin keyfine diyecek olmazdı. Canan ise her zamanki gibi çok gerçekçi sorularını peş peşe sıralamaya başladı. Kurt adamı yakalayamadınız tabii. Nasıl olacak o baba? Burada hiçbir şey yapmadan oturuyorsunuz.
Babam her yere nasıl tuzak kurduğumuzu anlattı. Necati abi de bizim haberimiz olmadan dedemin odasına bile bir tane yerleştirdiğini söyledi. Bunun hiç iyi bir fikir olmadığını tahmin edersiniz sanırım. Kısa sürede dedemin üst kattan çığlığı geldi. Zavallı adamcağız yatağına yatmış tam uykuya dalacakken üzerine Necati abinin yerleştirdiği ağ tuzağı inivermiş. Dedem bir yandan imdat diye var gücüyle bağırırken bir yandan da bütün parmaklarını ağın gözeneklerinden çıkarmış bize doğru sallıyordu. Böyle sahneleri trajikomik diye adlandırıyorlar bildiğim kadarıyla. Oyuncu dedeniz olursa trajik kısmı daha ağır basıyor, emin olabilirsiniz. Hepimiz elimize birer makas alıp ağı çeşitli yerlerinden keserek dedemi çıkarmayı başardık. İşlem tamamlandığında ağ ile saçlarının da bir kısmı kesilmiş durumdaydı. Bu görüntü daha da feciydi. Yüzünün sağ tarafı Peyami Dede olmaya devam ediyordu. Ama sol tarafı rockçı gençlere heves edip beceriksizce tıraş olmuş yaşlı bir kaplumbağa gibiydi. Dedemi kurtarıp yeniden yatağına yatırdık. Annem babasına yapılan bu haksızlığı içerledi sanırım. Necati abi evine göndermeyi denedi. Bu boşuna bir çabaydı tabii ki. Necati abi annemin yemeklerinden bir an bile ayrı kalmak istemediği için evinde boya olduğunu söyledi. Annem camları açarsın, ferah ferah yatarsın, bir şey olmaz diyerek şansını denemeye devam etti. Ama durum başkaymış. Evde sadece bir boya kutusu varmış ve Necati abiyle anlaşamıyorlarmış. Boya kutusu arabalardan ve futboldan konuşmayı seviyormuş. Yemeklerle hiç ilgilenmiyormuş. Uydurduğu bahaneye bakar mısınız? Bunu söyledi ve kendini salondaki koltuğa atıp "Oh, uyudum bile, hem de çok derin gittim, kalkamam artık, bak nasıl horlayacağım şimdi, iyi geceler" deyip anında gök gürültüsü gibi homurtular çıkarmaya başladı. Sabah kalkar kalkmaz tuzakları kontrol etmek için hep birlikte sokağa çıktık. Ama durum hiç de iç açıcı değildi. Bizim kurt adamı yakalamak için yerleştirdiğimiz tuzakların hepsine mahalledeki komşularımız yakalanmıştı. Sokağın her yerinde sağına soluna takılı kapanlarla dolaşıyorlardı. Doğal olarak hepsi öfkeliydi. Bize yönelttikleri kızgın bakışlarından kurtulmak için kendimize de kapan takmayı bile düşündük. Necati abi bu durumu her zamanki gibi anlamadı. Tuzak kurmuştuk ve herkes yakalanmıştı. Demek ki çok başarılıydık. Yakalayacağımız kişinin kurt adam olması gerektiğini anlatmayı denedik ama en az anneminki kadar boş bir çabaydı. Kısa kestik. Babam herkese olabildiğince şirinlik yapıp gülümsüyordu. Umursamazlıkta çığır açan Necati abi ise komşularımıza bakıp kahkahalarla gülüyor ve dalga geçiyordu. Bu zor durumdan kurtulmak için acilen garaja dönüp saklandık ve yeni bir plan üretmemiz gerekiyordu. Bu kez daha yumuşak bir yöntem seçtik. Kadim bilgilere dönüp atalarımız gibi bitkilerden faydalanacaktık sanırım.
Sarımsak dayanılmaz kokusuyla aradığımız kurt adamı yakalamak için çok iyi bir seçenek gibi görünüyordu. Ama mahallenin her yerine demet demet sarımsakları asmaya başlayınca seçtiğimiz yolun sakıncaları da ortaya çıktı. Tek başına yenmesi pek keyif vermese de sonuçta yiyecekti ve Necati abi her demetten bir tane koparıp kabuklarıyla ağzına atarak ilerliyordu. Onun ağzından ve astıklarımızdan çıkan sarımsak kokusu öyle kuvvetliydi ki birkaç saat sonra mahalleye sülfür bombası atılmış gibi her yer iğrenç şekilde kokmuştu. Canan bizim evden bile duyulan kokuyu almış yanımıza gelmişti. Her zamanki bilginçliğiyle sarımsağın vampirler üzerinde etkili olduğunu, kurt adamlarla bağlantısını ispatlayan bir çalışma yapılmadığını anlattı. Bu arada mahalledeki herkesin canı mantı istemeye başlamıştı. Necati abi çevresinden sayıklayarak geçenleri görünce yoğurtlu mantı Remzi ya istiyorum bulalım hadi ne olur diye tutturdu. Necati abi de kesin odaklanma problemi var. Aklı midesine gittikten sonra ona ulaşabilmemiz için kesinlikle canının çektiği yiyeceğe benzemek zorundasınız. Ama bu koşulda da ciddi bir yenme riski taşıdığınızı unutmayıp kendinizi korumanız gerekiyor. Akşam küçük bir nöbet kulübesinin içine doluşmuş kurt adamın ortaya çıkmasını bekliyorduk. Beklemek zaten yeterince zor bir işti. Biz üstelik hep birlikteydik ve Necati abi daha ikinci dakikada acıktığını söyleyip midesiyle konuşmaya başlamıştı. O sırada yakınımızdaki çöp kutusunda bir şeyin kımıldadığını ve garip sesler çıkarttığını fark ettik. Ben kulübede nöbete kaldım, diğerleri kurt adam olabileceğini düşünerek hissettirmeden konteynere yaklaştılar. Babam Necati abinin aceleyle saçma bir hareket yapmasını engellemek için onun en sevdiği şekilde saymaya başladı. Domates, soğan, patates diyerek aniden kutunun içine atladılar. Onların 1, 2, 3'ü böyleydi. Biraz debelendikten sonra ortaya çıkan kurt adam değil bizim Tanju abiydi. Tanju abi onun kurt köpek olduğunu söyleyerek ısrar etti ama yapılacak bir şey yoktu. Yakaladığımız zararsız arkadaşı da yanımıza aldık. Bizimkiler çöpleri karıştırırken kurt adam yine yapacağını yapmış, bir üst sokaktaki bütün dükkanları talan etmişti. Mahallenin öfkesi giderek büyüyordu. Artık sadece kurt adamı değil onu yakalayamadığımız için bizim ekibe de çok kızıyordu. Kendilerince bir mantık kurup bu zararlı yaratığın sonuçta kurt olduğunu, kurt ailesinin evinde onu yakalayabileceklerini düşündüler ve bütün mahalle kurt ailesinin evine doğru yola koyuldular. İşler çığırından çıkıyordu. Çok tatsız şeyler yaşanabilirdi. Profesör Mürket olanları duymuş, bize yardıma gelmişti. Babam kalabalığı sakinleştirmek için önlerine geçip durmalarını istedi ama babamı görmediler bile. Öfke gözlerini kör etmişti. Gerçekten etmişti eminim çünkü babamın üstünden geçip gittiler resmen. Kurt ailesinin evine vardıklarında hiç durmadan bağırmaya başladılar. Bize verin, kurt adam istiyoruz, onu bize verin, saklamayın onu diye kızgınlıkla bağırıyorlardı.
Babam yine sakinleşmelerini istedi. Necati abi henüz yemeği başaramadığı mantı yüzünden dengesizdi. Sakinleşmeyin, hatta daha çok bağırın diye, bütün dünya ne kadar kenetlenmiş ve güçlü bir mahalle olduğumuzu görsün diye bağırıyordu. Kızgın mahalle halkı ne yazık ki Necati abi daha çok beğenip desteklediler. Bu arada kurt ailesi gürültülerden dolayı dışarı çıktı. Baba, anne ve çocuklardan oluşan küçük bir aileydiler. Anne kurt çocuklarına sarılmıştı. Kalabalığa neden bağırdıklarını sordu. Herkes hep bir ağızdan kurt adam istiyoruz. Onu bize verin. Kurt adam isteriz dedi. Baba kurt normal bir aile olduklarını, içlerinde kurt adam bulunmadığını söyledi ama kalabalık ikna olmadı. Canan, bakın arkadaşlar, kurt ailesi doğru söylüyor. Kameradaki kurt adam daha sivri dişli, daha büyüktü. Kurt adam eğer kurt ailesinden olsaydı gece olduğu için dönmüş olurdu. Gördüğünüz gibi hepsi normal birer kurt. Lütfen sakinleşin dedi. Neyse ki Canan'ı dinlediler. Bu kalabalık bir tek babamı dinlemiyordu galiba. Profesör Mirket bir fikir geliştirdi. Kurt adamın ısırdığı bir şey istiyordu. Dükkanı dağılan kasap yarısı ısırılmış bir parça pastırma getirdi. Misket pastırmanın üzerinden salya örneği alıp DNA testi yapacağını söyledi. Mirket elindeki alete pastırma parçasını soktu. Alet bir iki ses ve ışık çıkardıktan sonra sonucu hazırladı. Ekranda bizim fil Necati abinin fotoğrafı vardı. İnanılır gibi değil. Bütün mahalle, mahalle karışmış, dükkanlar talan edilmiş, herkes huzursuz. Kurt adamı yakalamak için ipucu ararken Necati abi kasabın kalan pastırmalarını götürüyormuş. Tabi bunları söylerken birkaç dakika sonra başıma geleceklerden habersizdim. Küçük bir çocuk kurt adamın kemirdiği bir boya kalemini getirdi. Mirket o kalemi de alete soktu. Bu sefer de ekranda benim fotoğrafım vardı. Canan babam onun oğlu olduğumu, asla kurt adam olamayacağımı söyledi ama benim bilginç ve aynı zamanda hain kız kardeşim Canan aslında kurt adam olabileceğimi, okulda beni Kurt Levent'in yanlışlıkla ısırdığını söyledi. Hepsi aynı anda bana bakınca korkuya kapıldım ve kaçmaya başladım. Ailem ve mahalleli sonunda bir konuda anlaşmışlardı. Hepsi beni yakalamaya çalışıyordu. En önde koşan Necati abi kasaptan bir kemik kapmış, geh Şakir geh oğlum diye beni kandırmaya çalışıyordu. Tanju abi için kemik daha cazip bir şeydi tabii. O da Necati abi kovalamaya başladı. Ben o kadarını yiyemezmişim, yarısını bari ona verseymiş. Koşmaya devam ederken son duyduklarım bunlardı. Saklanmak için ilk karşıma çıkan dükkana daldım. Ama talihsizliğin peşimi bırakmadı. Ne satıldığına hiç dikkat etmemiştim. Çünkü bir şey satın alacak durumda değildim. Meğerse yüncü dükkanına girmişim. Hem de öyle telaşla girmişim ki bütün çileleri, makaraları devirip iplerine dolandım. Profesör benim için bir panzehir hazırlamış. Onu içirmek istiyormuş. Kurt adam olabilirim ama aynı zamanda Şakir'im. Peşime düşüp beni kovalamak yerine oğlum içiver şunu Dese içerdim zaten. Mirket bana doğru hamle yaptığında elinde kemikle koşup duran Necati abiye takıldı. Elindeki şişe yere döküldü. Herkes bir anda büyük üzüntüye kapıldı. Hepsi bir ağızdan panzehir gitti, bittik biz diye bağırıyordu. Kurtuluşum bu sıvıda saklıydı. Onların dalgınlığından faydalanıp iplerden kurtuldum ve yeri yalamaya başladım. Çirkin göründüğümü biliyordum ama başka çare yoktu. Kurt adam olarak yaşamaktansa yerlerde sürünen bir yavru aslan olmayı her zaman tercih ederdim. Sıvıyı tamamen yalayıp yuttuktan sonra birdenbire başım dönmeye başladı. Son birkaç gündür farkında olmadan yaşadığım her şey bir film şeridi gibi gözlerimin önünden geçti. Kendimi hırlayarak gölgelerde dolaşırken, dükkanları dağıtırken gördüm. Boşuna utanç abidesi olmamıştım yani. Yaptıklarım yüzünden utanmayı hak ediyordum. Sonra yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. Herkesten özür diledim. Benim normalleşmeme en çok sevinen de Kurt Levent oldu. Benim gereksiz bir şeye dönüşmeme sebep olduğu için çok üzgündü. Bana sarılmak için koşarak yanıma gelirken yerdeki sıvıda ayağa kaydı ve tam önümde duran Necati abiye çarptı. Bu çocuk da dişlerine bir türlü hakim olamıyor. Bu sefer de istemeden onun kolunu ısırdı. Necati abinin tüm bedeninde siyah kıllar çıkmaya başlayınca durum netleşti. Kurt adam ve utanç abidesi olma sırası ondaydı. Önce hırladı, sonra beni yakalamak için kullandığı kemiği Tanju abinin eline görünce kendini kaybetti. Kemiği kapıp kaçmaya başladı. Eyvah, her şey yeniden başlıyor.